Canlı da mıyız? Evet. Yayındayız. Minecraft oynayacağız. Başardım bu arada. <clears throat> Kim var kim yok bakabiliyor muyum? Ne oluyor oğlum? Rahman. Ben niye bir şey yazamıyorum? Heh. Şimdi canlı yayında kimse yok. Bize bekliyoruz. Ben şunu açık bırakayım şimdi. Yayın yapıyor muyuz harbiden abicim? Bakayım be. Evet, yayındayız. Çok iyi. <coughs> Kimse yok. Tamam, önce de bakarım. Şurayı kapatsak olur. Hmm, tamam. Bu arada artık yaptım, iki saattir yapamadığım şeyi. Kim var yayında? Arkadaşlar hoş geldin arkadaşım. Abone olup like atarsan sevinirim. Burada chat açık mı? Evet açık. Artık YouTube'dan canlı yayın yapmıyorum. Buradan yapıyorum. YouTube'u buradan çekemiyorum. Şimdi yapabiliyorum ama. Oluşturalım. Bakalım bakalım ne oluyormuş. Kimse yok oğlum ya. Ne? Böyle yayını durdurabilir, kapatabilirim. Neyse. Bir dakika oldu da oğlum. Neredesiniz? Ah, ben bir duyuru atayım kanala ya. Ben bir kanala bir duyuru atayım da. Ben yanlışa bastım. Gitti mi? Yok, tamam iyiyiz.